Galatasaray'ı tekrar satın almayı düşünüyoruz.
Onu düzeltiriz.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Ben kullanmıyorum.
Ben kullanmıyorum.
Ederson, Talisca, Kerem Aktürkoğlu. Bu isimlerden hangileri balon, hangileri kral?
Ederson kral, diğerleri çöp, balon.
Bir Galatasaraylı olarak güzel söyledin.
Kerem Aktürkoğlu tamamen balon.
Ederson peki?
Kral.
Talisca?
İdare eder.
Uğurcan Çakır, Abdülkerim, Barış Alper Yılmaz. Bunlardan hangisi balon, hangisi kral?
Abdülkerim kral, Uğurcan balon.
Bana göre hepsi balon. Yani iğneyi batır patlasın ama Barış Alper biraz ön planda gibi gözüküyor.
En çok hangisi şişik peki?
Gene Barış Alper diyorum ben.
Söylemek istediğiniz son bir şey var mı futbolla alakalı?
Futbolla alakalı.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Ferdi Kadıoğlu, evine geri dön, üşüyoruz.
Kral mı yoksa balon mu? Yorumlara bekliyorum. Sizce hangi futbolcular kral ya da hangileri balon? Yazın.